Merhaba tarih severler. Bugün tarih kitaplarında sıkça karşılaşılan ama doğru olmayan büyük yanılgılara göz atacağız. Hazırsanız, başlıyoruz. İlk yanılgımız Napolyon'un boyu. Popüler inanışa göre Napolyon çok kısa bir liderdi. Fakat gerçekte 1,57 santimetre civarındaydı. Birçok tarihçi, Napolyon'un boyunun İngilizler tarafından küçültülmesinin, onu alay konusu yapmalarının bir yolu olarak kullanıldığını düşünüyor. İkinci yanılgımız, Vikinglerin kalkanlarında boynuz olması. Gerçekte böyle bir şey yoktu. Boynuzlu miğferler Orta Çağ Avrupa'sındaki bazı savaşçılarındır. Son olarak, Kolomb'un dünyayı yuvarlak olduğunu keşfetmesi. Gerçekte, bilim insanları bunun farkındaydılar. Kolomb'un amacı daha kısa bir yol bulmaktı. Doğru bildiğimiz yanlışlar, tarihi daha ilginç kılıyor. Eğer bu tür konuları keşfetmek isterseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın.